Bakalım bir ne diyor?
Günaydın arkadaşlar.
Burada ne diyor?
Hangisinde? Ama bir tane kalem bulmamız lazım ki onları işaretleyebilelim anneciğim. Al bakalım. Saat 11.30 arkadaşlar ve biz kahvaltımızı yeni yapıyoruz.
Burada ne diyor? He?
Nerede? Burada stickerlar var anneciğim, orada bir şey demiyor. Stickerları yapıştıracağız sonra. Oo. Biz bugün bayağı geç kalktık. Saat 9.30 falandı kalktığımızda. Çünkü dün gece çok fazla uyanık kaldı. Sabah karşı yattım. Yattığı için de işte birazcık geç uyanmış oldu. Şöyle kendime güzel bir börek tadında bir omlet yaptım.
Tamam.
Gerçekten börek. Dur anneciğim, nereye yapıştıracaksın onu? Nereye yapıştıracaksın? Hı?
Bakalım ne diyormuş?
Ha. Dün 2 tane vlog editledim. Birini dün akşam attım, birini sabah attım.
Bakalım bir ne diyormuş?
Bugün de böyle birkaç tane editleyip şey yapmayı düşünüyorum. Böyle peş peşe peş peşe güncele gelmeyi planlıyorum.
Bunları devamı kalemle boyayalım diyor.
Boya getir. Boya getir anneciğim o zaman.
Burada ne diyor?
Orada gemiler var bak.
Ha?
Gemilerin diyor yönüne göre diyor bul diyor bak. Birisi o tarafa bakıyor, birisi bu tarafa bakıyor.
Dedi kırmızı.
Evet, kırmızı. Peki arabalar kırmızı da durur mu, geçer mi?
Duyur.
Kırmızı dur. Yeşil.
Geç.
Sarı.
Hadi lan.
Hazırlan. Aferin sana. Sarı hazırlan. Kırmızı geç. Kırmızı dur. Yeşil geç.
Bak bakalım.
Yapmak için hangisini kullanırız?
Bunu istiyorum.
Al bakalım. Aferin sana.
Bu ne diyor?
Resim yapmak için hangisini kullanmayız? Kalem mi, kağıt mı, büyüteç mi? Kalem mi? Yanlış cevap. Boya kalemiyle boyarız ya anneciğim resmi. Hangisi kullanılmaz? Büyüteç. Aferin sana. Çek bakalım bir. Doğru cevap. Bravo. Dur bakalım. Peki çocuklar hangisinde oturuyor Yiğit? Bak bakalım bunun sandalyesi bu mu, bu mu, bu mu? Hangisinde oturuyorlar? Onda mı? Çek bakalım bir. Doğru cevap. Bravo. Dün bayağı bir vlog editledim arkadaşlar ama yüklemede sıkıntı yaşıyorum. Yani yüklemeye gelince, yani daha doğrusu render alamıyorum. Yani dosyayı dışarı aktaramadım. İşte 3 saatlik videoyu kırpa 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 33 dakikaya falan düşürdüm. Onu şimdi tekrardan bir editlemek zor geliyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Tekrardan bir kapatıp şey yaptık ya, bu değil.
Şimdi tekrardan bir render almayı deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa mecbur baştan editleyeceğim. Çünkü böyle mini bir ev turu gibiydi çektiğim. Yağmurluk zaten şeyin ucundaydı arkadaşlar. Biz dışarıya çıkıyoruz. Ay Yiğit yüzümü benim bir tırmaladı arkadaşlar. Şoklardayım resmen ya. İlk defa böyle bir şey yaptım. Bayağı kötüyüm yani. Niye böyle oldu bilmiyorum. Biraz hava alalım falan dedik. Çünkü artık benim de modum düştü yani bu şeyden sonra. Hemen hızlıca biraz bir şöyle turlarız falan.
Anne kapıyı aç.
Tamam hadi gel gidelim.
Döner kapıdan.
Biz şimdi çıkıyoruz, dışarıda açmaya çalışacağım size.
Anne döner kapıdan. Anne bunu iç.
Günaydın. Anneciğim sıcak o şu an. Otur. Ay arkadaşlar biz bir hastalandık, bir hastalandık. Daha hastalandık demeyin. Yiğit bir hastalandı, bir hastalandı yani. Ben yedireyim annişkom.
Ben yedim.
Bayağı kötü. Gel bakalım.
Bunu istiyorum.
Sıcak o şu an, birazcık soğusun.
Anne sen kızın canı bir.
Dur bir dakika bir bakayım.
Burası.
Sıcak anneciğim henüz. Ballı bir ıhlamur yaptım. Fena burun akıyor. Börek, hemen zeytin. Sıcak. Ananas falan da koydum böyle C vitaminidir iyi olur diye. Ananas, zeytin, salatalık, börek. Anneciğim. Al bakayım, çok sıcak mı? Sıcak bayağı. Dur bir tane daha bardak getireyim, ondan ona soğutalım, olur mu? Olur mu? Al bir tane börek.
Beraber.
Börek al bir tane. Isır. Al. Isır.
Anne bum bum. Bum.
Yiğit'ciğim börek yemen lazım.
Anne bum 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 bum.
Yem. Hayır. Al bum bum iç tamam.
Anne bum bum.
Bum bum iç al. Bum bum iç al. Hı. Hiçbir şey yemek istemiyor. İlaç vereceğim. Şey yapmıyor ya. O kadar çok su içti ki. O kadar çok su içti ki. Yani yarım litre içmiştir saat daha 9 ya. Bu gidişle yani bugün 2 litre içecek gibi. Tamam yeter. Yeter oğlum.
Isır.
Anne anne salatalık.
Yiğit'cim, Yiğit. Yiğit'cim hayır. Börek.
Anne salatalık salatalık.
Börek. Börek anneciğim. Salatalık doyurmuyor Yiğit, hayır.
Ay salatalık. Ay salatalık.
Bağırma.
Ay salatalık.
Bağırma. Isır. Isır. Al. Börek.
Ay salatalık.
Yiğit'cim börek yemen lazım. Yiğit'cim börek yemen lazım.
Ay salatalık.
O zaman hadi kalk yumurta pişirelim. Kalk, kalk omlet yapalım hadi.
Anne.
Omlet yapalım hadi o zaman. Olur mu omlet?
Anne.
Tamam. Neyse biz bu omlet yapalım. Böreği yemeyecek. Günaydın arkadaşlar.
Un koy.
Koyacağım anneciğim, getiriyorum şimdi. Bugün günlerden 5 Ocak. <laughs> En son ne zaman çekmiştim hatırlamıyorum.
Anne tiyatroya gidelim.
Anneciğim daha dün gittik. Biz arkadaşlar, ben bayağı bir süredir bir şeyler çekmiyorum, çekemiyorum. Hem bilgisayarım sorun vardı bilgisayarımda, hem kameram sürekli hata veriyordu, hem açmadığım biraz önceki kısımdaki gibi Yiğit ağzı çıktığı kadar bağırıyordu. Birazcık böyle modum falan düşmüştü.
Ben şunları eşten bir açtım.
Bağırma anneciğim. Tamam bir tanem ama birazcık sessiz olalım, olur mu? Anneciğim dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Hayır, hayır, hayır. Yiğit şimdi pankek yapıyor kendine. Yiğit pankek yapıyor. Güzelce bir karıştırsın etsin falan.
Anne un koy.
Tamam anneciğim lütfen bak önce bir atom mixini, hayır.
Bak ben koyabilirim. Ben koyayım mı bunu?
Önce atom mixi ben koyayım anneciğim.
Böyle ben diye.
Ben koyayım.
Ben bunu koyayım.
Yiğit'e atom mix yaptık biz yakın.
Unu da ben koyayım, tamam mı?
Tamam bir tanem, şu atom mixinden koyalım bir kaşık. Tamam, bir tane daha koyabiliriz hatta belki birazcık unu az olsun. Buna bu sefer şu makademya fındıklarından da koyduk arkadaşlar. Bayağı güzel besleyici, şeyi bol. Susam ve kabak çekirdeği bol oldu bunun. Daha iyi oldu. Zaten bir tane de ekstradan şöyle göstereyim onu da. Yavaş yavaş bir tane dökülüyor Yiğit lütfen. Bir tane de şöyle sadece işte bundan koymayacağız şimdi.
Anne ben koyabilirim onu.
Bundan sadece böyle fındık şey yaptım. Bunu da böyle çok sık her şeyinde kullanıyorum. Hatta bayağı kullanmışız da. Güzel yaşa, sağlıklı yaşa bir tanem.
O ne?
Bu kakao.
Ben koyayım mı kakao?
Birazcık aşkım her şeyi ben koyayım mı deme.
Ay kakao kakao.
Bunu çok az koyacağım. Bunu çok az koyacağım. Dur bir tanem. Şöyle WeFood'un organik ham kakaoları var ya, bunlardan aldım ben. Bir bunu aldım. Bir de şu güzel gıdanınkilerden aldım.
Kakao. Ben kakaoyu bulayım.
Organik kakaolar. Dur tamam. Hadi karıştır bir tanem. Kakaolu yapmak istiyorum bu sefer. Kapat aşkım, kapat. Oğlum kakao öyle yenmez ki. Tamam. Sonra.
Bebe.
Hayır sakın.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın mı? Oy. Şimdi şöyle ay Yiğit algılıyor hala. Of arkadaşlar, ay biz bayağı bir süredir bir şeyler çekemiyorum ya. Bağırma anneciğim. Yiğit'im.
Meme, meme.
Nasıl çekeyim ben? Gerçekten nasıl çekeyim ya? Siz söyleyin.
Ayık.
Bağırma anneciğim, bağırma.
Yürü ya.
Yiğit'im. Böyle o kadar bir garip bir durumdayız ki yani öyle bir tuhaflaştık yani biz inanamazsınız.
Hemen çok numara.
Biz anneciğim ilişki olarak tuhaflaştık böyle. Çok fazla bağırıyorsun, çok fazla avazı çıktığı kadar bağırıyor. Hiçbir şekilde sakin kalmıyor. Yani sakinleşsin diyoruz. Biz zaten hani ekran falan yoktu bizde. Farklı etkinlikler, hani aktiviteler, bir sosyalleşelim falan diye işte operaya bilet falan aldık biz. Dün Yiğit'i müzikale götürdük Hilltown'da, Kırmızı Balık müzikaline. Ondan öncesinde de Çöpsüz Dünya Tiyatrosu'na falan götürdük. Büyülenmiş gibi izliyor, aşırı mutlu oluyor. O gün böyle evet güzel geçiyor ama sonraki gün yani biz böyle bildiğiniz başa sarıyoruz. Dün gece 2'de kalktı ve uyanalım dedi yani artık hani sabah oldu dedi. Gecenin 2'si ve ben 12.30 falandı yattığımda. Zar zor artık böyle yani gerçekten kavga dövüş diyebileceğim duruma geldik. Yani o şekilde ben Yiğit'i tekrardan uyuttum ama saat
Baba geldi geldi. Anne kapıyı aç dedim ben.
ben çünkü artık geçtim yatak odasına ve kapıyı kapattım yani uyumak istedim. Uyanamam yani gece 2.30 2'de de. Saat 5.30'a kadar falan böyle zar zor bir tuttum. Yani uyutmaya çalıştım. İşte 5.30 gibi falan bir uyudu. Saat 8'e gelmeden de geri kalktı tabii yani.
Bıp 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 bıp.
Ay su sıçradım. Kahveyi birazcık azalttım arkadaşlar. Yani normal içinde kahve olan kahve, kafeinsiz kahvelerden almam lazım. Çünkü benim çarpıntılarım inanılmaz derecede arttı. Artık o kadar arttı ki çarpıntılar mide bulantısı yapmaya başladı bende. Dedim hani bu kahveden olabilir çünkü son zamanlarda kahveyi ayakta kalabilmek için gerçekten de hani şey olarak değil. Ciddi ciddi ayakta kalabilmek için yani bayılmamak için, uyumamak için.
Ama anne baba geldi geldi. Anne kapıyı aç. Ne anne?
Bir Serkan'a dedim yani git sen dedim yanına, ben yapamayacağım. Çünkü hani şey değil, iyi değilim. Onu anlatıyor. Baba geldi. Ben de işte anne kapıyı aç diye bağırdım. Çünkü ben geçtim yatak odasında, kapıyı kapattım Serkan'la Yiğit de şeyde. O Yiğit'in odasında. Ay konudan konuya geçiyoruz. O kadar böyle çok çarpıntılarım var ki arkadaşlar, inanamazsınız. Bu çarpıntıları falan stres yapıyorum. İşte bazı böyle kafamda oturmayan şeyler var. Onları stres yapıyorum ve bende normalde egzama yoktu. Ellerimde ve ayaklarımda egzamalar çıkmaya başladı. Bu tamamen strestenmiş. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl toparlayacağız, nasıl yani bu kafamı nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Yiğit'in bazası hala gelmedi.
Bacağı istiyorum.
Anneciğim bağırma lütfen. Yiğit'in bağırma anneciğim.
1, 2, 3, 4.
Lütfen oğlum, insanlar daha yatıyorlar bir tanem ya.
Bakmıyorlar.
Yatıyorlar anneciğim, yan taraftakinde, yan tarafta hasta var bir tanem.
Ayamıyor.
Bağırma lütfen. Bizim bunun yan tarafı hemen şurası yatak odası insanların ve orada gerçekten hasta birisi var. Yani komşunun hasta annesi geldi ve burada yatıyor yani. Ama Yiğit avazı çıktığı kadar bağırıyor. İşte öyle arkadaşlar ya, bu şeydi işte birazcık hem böyle işte bilgisayarın bozulması, hem kameranın sürekli hata vermesi, hem böyle Yiğit'in gece 2'lerde 3'lerde kalkıp artık güne başlamak istemesi, uyumaması, avazı çıktığı kadar bağırması psikolojik olarak birazcık beni yıprattı. Serkan bu 4 günlük süreçte evdeydi. Yılbaşı gecesi bir çıktılar işte. Bugün pazartesi, bugün işbaşı yapacak.
Bu geldi, geldi.
Bağırma anneciğim lütfen.
Baba geldi, geldi, geldi. Anne kapıyı aç, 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 aç. Diye bağırıyorum.
Stradivarius'tan bir tane ceket aldım arkadaşlar. Yakası kürklü.
Yan tarafta hasta mı var?
Bağırma, bağırma. Yan tarafta hasta var ama iade edeceğim. Size bir göstereyim. Serkan çok kötü dedi. Bilmiyorum <laughs> ne kadar kötü durduğunu. Aslında ben beğenmiştim. Daha doğrusu çok beğenerek almıştım ama insanlar hani tam beden alın demiş. Ben de S beden almıştım. Ama S beden bana inanılmaz derecede büyük geldi. Yani normal kürk alacağım sanırım bir tane. Şunu bilmiyorum, o kadar kötü mü ya? Yani bir gerçi bugün gelecekler iadeye almaya ama bir baktığımda sanki o kadar kötü durmuyor gibi, saç baş yapılınca altına açık renklerde bir şey giyince olur mu ama yok, aşırı büyük ya. Bu çok bol yani, bu kadar büyük. Yani 70'lerden kalma pilot gibi duruyorsun dedi Serkan. Bunu iade edeceğim normal.
Ya dedi niye?
İade edeceğim evet anneciğim. Bugün gelecekler zaten almaya bunu. Normal kürk alacağım bir tane. Çünkü kürk yemeyi seviyorum. Bir tane var kürküm. Ay bu da yani gerçekten kötüymüş. Bunu niye aldım acaba?
Bunu tak.
Ben tuttum, sen tak. Tak anneciğim. Tak ama bak bu taraf girmedi ya. Dur şöyle tutayım daha rahat. Ha. Tamam gel bakalım.
Önce takalım.
Şimdi evet, önce tekerleri bulalım.
Tamam hadi anneciğim.
Hı?
Önce tekerleri bulalım. Tekerler nerede? Teker parçaları. Tekerlerin hepsini bir yere topla. Ama bak burası altı düz ya. Oldu mu oraya? Aferin sana. Diğer tekerler nerede peki? Diğer tekerli parçalar. Aferin. Bravo sana.
Ama bu.